Öncelikle diğer konuklarımda olduğu gibi muhtemelen herkes tanıyordur ama yayınımızı sonradan açan arkadaşlar için sizin kısa bir özgeçmişinizi rica edebilirim. Kendinizi de bir tanıtabilirseniz sevinirim.
Çok teşekkür ederim. Bütün hocalarıma selam ediyorum. İsmim Hakan Uzun. 1968 doğumlu, 53 yaşındayım. Yaklaşık 35 yıldır teknoloji dünyasındayım. 1986'dan bu yana. 1986'da üniversiteye girdiğimden bu yana çalışıyorum. 91 yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun oldum. Aynı üniversitenin aynı bölümünden 25 yıl sonra yüksek master'ından mezun oldum 2016 yılında Management Information Systems bölümünden. Şunu gördüm, Avrupa'da çok fazla yapılır ama Türkiye'de insanlar üniversiteden mezun olur olmaz hemen yüksek yapmaya başlarlar. Avrupa'da biraz daha farklıdır bu. 5-10 yıl geçtikten sonra insanlar yapar. Ben onun avantajını yaşadım. Yani üniversiteden mezun olduktan sonra iş hayatına girip daha sonra bir yükseğini yapmanın avantajlarını çok gördüm. Çünkü gerçek pratik hayatla akademik hayatın nasıl birleştireceksiniz bunu çok birebir deneyimlemiş oldum. Ben böyle bir şey tavsiye etmiyorum. Herkes tabii ki yapsın ama artıları eksileri var. Onu önden söyleyeyim olayım.
Yok yok, tavsiye edelim. Dürüst olalım. Bu yayın hele özgür bir yayın. Biz mesela hep eleştiriyoruz. Akademide Kazım Hocam da sonra bahsedecektir. Ufuk Hocam da vardır. Yani ki bakıyorsunuz kişi girişimcilik dersine giriyor. Üniversiteyi okumuş ailesinin maddi geliriyle. Sonra master yapmış, doktora yapmış, girişimcilik dersine giriyor. Hayatında şirket görmemiş, şirket kurmamış, batırmamış, çek görmemiş, senet görmemiş. O yüzden konuşun Hakan Bey. <laughs> Tavsiye ederim yani.
Peki, tamam. Rahat rahat konuşabilirim o zaman.
Peki.
Rahat bir platform, üniversite platformu. Rahat rahat konuşabiliriz. Güzel.
Evet.
Ben müsaadenizle dün bir prezentasyon, sunum hazırladım. Onu paylaşacağım. Çok ciddi bir sunum değil.
Hay hay, buyurun lütfen.
Kusura bakmayın. Biraz böyle karikatürlerle bezedim. Pazar günü yapmak istemedim.
Daha iyi, daha iyi.
O yüzden müsaadenizle ben bir paylaşayım öncelikle.
Pazar neşesi olsun. Buyurun. Nurdan Hocam ilgileniyordur muhtemelen. Tekrar
Şu an geliyor mu?
Henüz açılmadı hocam.
paylaşım talep ettiğinizde.
Tekrar yapalım. Aslında share screen'i paylaşıyorum ama nedense bir daha deneyelim.
Çift ekran mı kullanıyorsunuz, tek ekran mı?
Şu an bakayım.
Çift ekran galiba. Ha, şimdi gelmiş olması lazım.
Geliyor. Evet. Geliyor.
Geldi değil mi? Tamam. Şimdi o zaman şu an görüyor musunuz?
Geldi.
Ekran şeyi geldi.
Evet, görüyoruz. Gayet güzel. Evet.
Tamam. Onu ben şimdi Dijital Dünyada Siber Güvenlik diye bir isim verdim. Türkçe olduğuna bakmayın. Gerisi biraz İngilizce, Türkçe karışık. Kusura bakmayın. Çok hızlı olunca bazen Türkçe kaynak bulmak da çok kolay olmuyor. Devamlı Türkçe'ye çevirseniz de yetişemiyorsunuz bu teknoloji dünyasında.
Bir de bazen kavramlar karşılamayabiliyor.
Evet.
Yani bunu maalesef ben de Türkçe'ye çok özeniyorum ama bazen de karşılamayabiliyor yani.
Evet. Şimdi burada şöyle bir şeyle başladım ben. Bu aslında bu 15'i siz 25 yapın. Dün niye aklıma geldi bunu sunmak? Benim 11 yaşında bir oğlum var. Dün bana geldi dedi ki, ya dedi baba biz dedi mektup atsam dedi bir arkadaşıma nasıl, ne yapacağım dedi. Nasıl oluyor bu dedi. Ya dedim ki alıyorsun bir dosya kağıdı, başlıyorsun yazmaya. Sonra katlıyorsun, zarfa koyuyorsun. Pulun varsa yapıştırıyorsun. Varsa bir posta kutusu etrafta atıyorsun. Yoksa postaneye gidiyorsun, oradan bir pul alıyorsun, zarfa yapıştırıyorsun. Veriyorsun, peki dedi sonra onlar alıyor, başka yere gönderiyor. Oradan arkadaşın evine postacı götürüyor dedim. Kafası biraz karıştı. Şimdi <laughs> biz bundan 20-25 yıl önce bize bir e-mail geldiğinde yaşadığımız şaşkınlık, yani bu nasıl bu e-mail gidiyor karşı tarafa diye yaşadığımız şaşkınlığı şu anki çağdaki çocuklar, yeni jenerasyon gerçekten eski mektuplar nasıl yollanıyor diye anlattığımıza şaşırıyorlar. O yüzden çok hızlı bir dünyaya girmiş vaziyetteyiz. O kadar hızlı ilerliyor ki teknoloji, buna yetişmek, inanın ben hayatım 35 yıldır teknoloji geçiyor.
Doğru.
Ben bile zorlanıyorum yakalamakta. Çünkü çok inanılmaz geometrik hızlı ilerliyor. Şimdi burada o yüzden bakmış olduğumuzda böyle bir dünyayla karşı karşıyayız. Peki böyle bir dünyada en önemli kavram ne? Dijital transformation, yani dijital dönüşüm. Herkesin ağzında dijital dönüşüm var. Buradaki patronun sorduğu gibi ya dijital dönüşüm ama nedir bu kardeşim diye sorduklarında birçok arkadaş arkasını dönüp gidiyor. Çünkü dijital dönüşüm tam anlamıyla nedir? Burada bir okur yazarlık eksiği var ülkemizde. Madem biz şu sunumu bile burada akademik olarak niçin yapıyoruz? Memleketimize faydası olsun diye yapıyoruz değil mi?
Doğru.
Böyle bir kavram tam olarak bilinmiyorsa, arkasında neler olduğu bilinmiyor ise biz memleketimize bu okur yazarlığı kazandırmakla hep beraber yükümlüyüz. Akademisyenler olarak, özel sektörde çalışanlar olarak. O yüzden bakmış olduğumuzda Türkiye'deki en büyük eksik bu. Yani dijital transformasyon nedir? Arkası nedir? Nedir bunun bileşenleri? Ben şununla çok karşılaşıyorum.
Bir şirket var, yeni nesil geliyor, teknoloji, dijital dönüşüm biliyor. Bunu gidip üst yönetim anlıyor, üst yönetim anlamıyor. Ya diyor bu ne diyor? Benim birçok genel müdür arkadaşım var üniversiteden. Beni çağırıyorlar. Ya çaktırma, bizim arkadaşlar böyle bir proje getirmişler. Ne diyor bunlar? Cloud diyor, yok bilmem sanal makine diyor falan. Ben onlara anlatıyorum ne olduğunu, sonra anlıyorlar. Yani burada dediği gibi IT'nin pazarlamayı anlaması, işte teknoloji müdürünün işte finans müdürünü anlaması, en tepedeki CEO'nun herkesi anlaması için işte bu dijital dönüşüm okuryazarlığını artık bizim kazandırıyor olmamız lazım. Bu çok ciddi bir sorun şu an Türkiye'de.
Kesinlikle.
Dijital dönüşüm, dönüşüm, dönüşüm diyoruz. Onun o kadar çok bileşeni var ki. Ama en çok popüler nedir? Şu an konuşulan Big Data Analitik bunlardan bir tanesi değil mi? Blockchain finansal dünyayı değiştirecek ya da interneti bile değiştirecek yeni teknoloji bunun parçası. Internet of Things yani nesnelerin interneti, mobilite, işte Artificial Intelligence nedir? Yapay zeka, bunu destekleyen makine öğrenmesi, bulut altyapıları. Bunların hepsi aslında bu dijital dönüşümün birer parçası. Ama bunlar nedir? Yani bunun her birinin uzmanı olma şansınız yok ama bizim görevimiz en azından Türkiye'mizdeki politikacıların, karar verme mekanizmasında olan insanların, orta taraf yöneticilerinin herkesin bu okursa neyin ne olduğunu en azından bir miktar bilmesi. Bilecek ki gelen projeler nedir, onlara blok olmasınlar. Buradan hızlı devam ediyorum. Birçok maalesef kurum, üst yönetimdeki bazı arkadaşlar bu dijital dönüşümü tam anlamadıklarından bu tür yaklaşımı hep reddetmişler. Demişler ki ya bu dijital dönüşüm daha var. Durun bakalım, yani şu an gelişme zamanı değil. İşte burada görmüş olduğunuz gibi bir Covid-19 çıkar. Gelip sizin 3 ay önce konuşmuş olduğunuz bu strateji darmadağın eder. Değil mi? Yani şu an Covid-19 kadar dünyada dijital dönüşümü hızlandıran bir şey olmuş mudur?
Kesinlikle.
Olmamıştır.
Başka bir şey yok.
Şu karikatürdeki gibi sizin dijital dönüşümünüzü şirkette CEO mu, CTO mu kim sağladı? Vallahi Covid-19 sağladı. Yani Covid-19 şu an olmuyor olsaydı inanın bu kadar dijital transformasyon, dijital dönüşüm konuşuyor dahi olmaz bir şey. Yani ben birçok şirketle çalıştım, iş ortaklıkları yapıyorum. Orada çalışan üst düzey yöneticiler arkadaşların evden çalışmasına bile müsaade etmiyordu. Bazılarıyla toplantı yapmak istiyorduk. Video konferanslarına vakit harcamayalım diye yüz yüze yapmak istiyorlardı. Şimdi bunların hepsi, bu arkadaşların hepsi aman çalışanlar ofise gelmesin, ben oradan kazanç sağlayayım. Aman işte oradan şey olmasın, görüntülü görüşme yapalım diye artık kendileri buna öncü olmaya başladılar. Bunları hızlıca anlatıyorum çünkü bunları ben siber güvenliğe bağlayacağım. Eskiden hep beraber interaktiftik değil mi?
Tabii tabii.
Herkes bir araya gelmek istiyordu. Ama Covid'le beraber hayat değişti. Buradaki arkadaş normal şartlarda el sallaması gereken ağacın arkasına saklıyor. Çünkü Covid öyle bir ortam psikoloji yarattı ki insanlar yüz yüze gelmek istemiyor. İnşallah yavaş yavaş atlatırız ama durum tamamen bu. Şu karikatüre göre. Ben biraz fazla karikatür gidiyorum ama kusura bakmayın.
Evet, estağfurullah.
Bunun yanında nedir bu dijital dönüşümün COVID'in en büyük etkisi? Uzaktan çalışma, değil mi? Artık şu an ben dahi çok uzun bir yıldır %80 oranında uzaktan çalışıyorum. Bazı akademisyen arkadaşlarım uzaktan eğitim veriyor, derslerini veriyor. Yani %80-90 uzaktan artık çalışma dönemine girdi. Buradaki gibi bir pilot <laughs> bugün evden çalışıyorum muhtemelen diyemeyecektir hala ama günün sonunda oralara da gidiyor dünya.
O otomatik pilota bağlanır bir gün yapay zeka.
Bakmış.
Burada da.
<laughs> Ama en azından bir pilot var değil mi? Şimdi burada birkaç teknolojiden hızlıca bahsedeceğim. Hemen sonra siber güvenliğe gireceğim. Çünkü dijital dönüşümün olmazsa olmazı cloud, yani bulut sistemleri.
Buyurun.
Siz eğer Big Data'dan bahsediyorsanız, Big Data nedir? Ben ahkam kesmeyin hocalarımızın, arkadaşlarımızın ama Big Data çok nerede işe yarar? Birçok bilgi bir yere geliyorsa, onun analizini yapabiliyorsanız ve o analiz sonucunda uygulanabilir, faydalanabilir bilgiler çıkarıyorsanız o zaman Big Data işe yarar. Bunun için de bunların gerçekten güvenli ortamlarda, paylaşılabilir ortamlarda, analiz edilebilir ortamda tutulması lazım. Artık dünyada cloud'a, yani buluta gidiyor. Eğer mobil olacaksa bilgilerin de merkezi yerlerde olması lazım. Onun için de bunun için en ciddi ortam artık bulut yapıları. Bakmış olduğumuzda. Bunun yanında nedir? Mobilite. Eskiden bir masanın etrafını çevrilen birçok cihaz, uygulama, yazılım hepsi artık cep telefonuna girmiş vaziyette. Artık akıllı telefonlarla, mobil cihazlarla insanlar bu dijital transformasyona çok hızlı şekilde adapte olmuş vaziyette. Şimdi burada Big Data'ya geçiyorum ama Big Data tabii analizle çok alakalı bir şey. Biz eğer dataları topluyorsak, Big Data ben çok şöyle arkadaşlarıma anlatıyorum. Big Data nedir? Eskiden text tutulurdu. Değil mi? Excel gibi structured database'lerde. Şimdi text, video, ses, resim, aklınıza gelecek bütün medyalar bir data olduğu için bunların hepsinin bir yerde analiz edilmesi gereken durumlar oluşuyor. O zaten Big Data'yı oluşturan bir bakmış olduğumuzda. Bunun yanında bu dünyamızı değiştirecek olan nesnelerin interneti, dünyada aklınıza gelecek bütün cihazların %90'ı artık bir şekilde internete bağlanacak ve birbirleriyle konuşacak. İşte bu da nesnelerin interneti diyoruz. Buradaki gibi buzdolabı ben sana bak yumurta bitti ya da bir şey bitti, niye aldın gelmedin demeyecek. Kendi otomatik sipariş geçecek ama
Ki başladı şu anda, veriyor.
tabii, tabii.
Pazarlamacılar bilirler, Kazım Hocam da bilir.
Aynen. Siz,
Artık üretildi bu tarz ürünler. Kendi kendine sipariş de veriyor artık.
doğru. Siz pazarlamacısınız diye biliyorum, değil mi? Pazarlama alanında.
Evet, ben de pazarlamacıyım, evet.
Bu dijital dönüşümün, bu Internet of Things'in otomatik olarak sipariş vermesi pazarlama tarafında nasıl yan etkileri var negatif, onları da konuşuruz başka bir gün. O tarafı da var bu işin.
Aynen.
Diğer taraftan bu 5G'nin ana altyapısı artık, pardon, dijital dönüşüm ana yapısı 5G. Burada da biliyorsunuz çok ciddi bir savaş var. Huawei Çin'le Amerika ve Batı arasında. Nereye evrilecek göreceğiz. Ama 5G dediğimiz teknoloji şu an kullanmış olduğumuz teknolojinin 100 kat daha hızlı demek. O kadar dramatik bir farktan bahsediyorum. Bir de fark şudur. Latency dediğimiz gecikme vardır. O gecikmeyi minimuma indirdiğinizde uzaktan Amerika'dan Türkiye'deki bir hastayı robotla ameliyat edebilirsiniz. İşte gecikmenin o yüzden olmaması lazım. Ya da otonom araçları eğer bir şekilde uzaktan da kumanda edeceksiniz, o gecikmenin minimize edilmesi lazım. 5G'nin faydası bu bakmış olduğumuzda. Blockchain nedir? Blockchain'de tamamen merkeziyetsiz bir altyapıyla bütün süreçlerin yönetilmesi. Hep kripto parayla özdeşleştirir blockchain ama aslında ileride bir noter işleminin bile blockchain teknolojisiyle yapılandırılarak yönetici bir dünyaya doğru ilerliyoruz. Şimdi bu bakmış olduğumuz
Yani blockchain teknolojisi aslında binlerce teknolojinin altyapısının temeli. Kripto para bunlardan sadece bir tanesi diye özetliyorum ben.
Bravo. Aynen. Çok doğru. Doğru, çok doğru, çok doğru.
Çok küçük bir yapısı. Kripto para, evet.
Aynen. Çok güzel özetlediniz hocam. Diğer bir şey ise biliyorsunuz artificial intelligence, yapay zekada <laughs> buradaki gibi işte sizin verimli olmayan yerleri bulup bu patronu da sen de verimsizsin diyebiliyor. İşte burada da hani yapay zekayla dünyada ileride iş gücü nasıl etkilenecek, insanlar nerelere artık kanalize olmalar, bunları da artık düşünüyor olmamız gereken zamanlara doğru geliyoruz. Hocam sizin konunuzdur. Ben sadece bahsedeyim dedim. Dijital dünya, dijital dönüşümde pazarlamanın dijitalleşmesi de çok kritik bir konu. Bu biraz eski bir slide. Yenisini aradım, bulmaya çalıştım, bulamadım ama burada bakmış olduğunuzda eskiden print ettiğiniz, televizyonla verdiğiniz şeyleri artık sosyal medyada veriyorsunuz. Ya da artık bazı akıllı ev cihazlarıyla bir takım pazarlama aksiyonlarını yapabiliyorsunuz gibi çok derin bir konu.
Doğru.
Bu dijital pazarlamayı arzu ederseniz ileride başka bir zamanda başka bir konu yapabiliriz. Çok enteresan bir konu. Sizin konunuz da.
Bu da başka bir yayın konusu olmuş. Doğru.
Doğru. Şimdi bunlar diyoruz da işte bu görmüş olduğunuz teknolojilerin dönüşümlerin hepsinin sağlıklı kullanılması için sizin siber güvenliğe ihtiyacınız var. Eğer siz siber güvenliği sağlamazsanız bütün size bu fayda getirecek olan bütün teknolojiler size zarar getirmeye başlar ve dijital dünyaya geçtiğinizde, geçeceğinize, dijital dönüşüme artık niye geçtiğinizi sorgulamaya başlarsınız. Çok ciddi bir risk teşkil ediyor. Niye? Dünyada bakın şu an aktif internet kullanıcısı 5 milyar civarı, 25 milyardan fazla cihaz internete bağlanıyor. Artık altyapılar değişiyor. Dijital dönüşüm var.
Nesnelerin interneti var. Bu kadar ciddi bir değişim aslında güvenlik tarafına çok ciddi açıklar getiriyor. Eskiden sadece sunucular, notebooklar, altyapılar derken bunlar işte web uygulamaları, sanal makineler, mobil cihazlar, laptopların korunması. Onun yanında artık bilginin cloud'a çıkması, buluta çıkmasıyla oraların korunması ya da sizin biraz önce bahsettiğimiz nesnenin internetiyle evdeki veya kurumlardaki akıllı cihazların korunması ya da sizin elektrik dağıtım şebekenizin, ülkenizin altyapısının korunması, <clears throat> sizin fabrikalarınızda <clears throat> endüstriyel IoT dediğimiz sistemlerle otomatize edilen sistemlerin siber güvenliğinin korunması şu an dünyadaki bence en önemli konu. Bunu yapmadığınız çok ciddi problemlerle karşı karşıya kalırsınız.
Doğru. Ülkenin milli savunmasıyla aynı eşdeğer hesaba geldi. Çünkü milli savunma için harcadığınız, yaptığınız yatırımları burada da yapmak durumundasınız artık.
Evet.
Hem de hemen hemen aynı miktarda, hatta daha fazla.
Ben süre kısıtlığını biliyorum ama bir 5-10 dakikam var. Müsaade ederseniz hemen 5-6 slaytım var.
Evet.
Burada bakın şöyle söyleyeyim.
Buyurunuz.
Mesela Amerika'da, İngiltere, herhangi bir ülkede bir 5-10 saat bir elektrik kesintisi olursa bilin ki o altyapı arızası falan değildir. Öyle söylenir ama o bir siber saldırıdır çok büyük ihtimal.
Evet.
O yüzden siber saldırıların boyutlarını görmek çok önemli bir konu. Dünyada 3 tane önemli şey vardır. Bir, altyapıyı korumak. Altyapı nedir? Sizin şirketin web sitesini ya da üniversitenizin web sitesini korumak. Siz şöyle düşünün. A Bankası'nın internet sitesi aşağı indi. Hackerlar aşağı indirdi. 2 saat çalışmasın milyonlarca dolar zarar eder o banka. Ya da E-Devlet'i aşağı indirdiniz 3 saat boyunca. Birçok dijital yapmanız gereken şeyi yapamıyorsunuz. O yüzden altyapıyı korumak, yani var olan servislerin servis sürekliliğini sağlamak birinci konudur. En önemli konudur.
Doğru.
İkincisi bilgiyi korumak. Hep Big Data diyoruz ya. Big Data da bu datayı korumamız lazım, veriyi korumamız lazım. Bakın biz ne yapıyoruz memleketimiz olarak? Bir, sınırlarımızı korumamız lazım değil mi? Toprağımızı. İki, son zamanlarda Fatih Vatan'dan bahsediyoruz.
Tabii.
Denizlerimizi korumamız lazım. Üç, bunlar kadar önemli, bizim milli verilerimizi korumamız lazım. Bu inanın mavi vatan ve bahsetmiş olduğunuz topraklarımız kadar önemli bir konudur. O yüzden milli verimizi artık koruyacak stratejileri daha da geliştirmemiz lazım.
Evet.
Şu an hükümetimiz o konuda çok ciddi yatırımlar yapıyor. O yolda ilerliyoruz ama hala alınacak çok ciddi yol var. Diğer tarafta siber güvenliğin zorluğu şudur. O kadar çok açık var ki bunları kapatmak için ben mesela bir bankayla çalışıyorum. Geçen gün toplantı yaptım CEO'suyla. Dedi ki abi 40 tane farklı siber güvenlik çözüm kullanıyorum. 40 tane. Bazısı 50 tane kullanıyor. Çünkü her yerde gecik var. Bunun için birçok farklı çözüm almanız lazım. Dünyada 3000 tane fazla siber güvenlik yazılım firması var. Ve bunun getirmiş olduğu en büyük problem ne biliyor musunuz? Siz bir kurum olarak bunu istersiniz arabayı.
Ama siber güvenlikte siz bunu alırsınız. Yani siber güvenlikte bu arabayı oluşturmak o kadar kolay değil. Bunun için şuradaki Porsche 911'i elle yaparlar Porsche firması. Bunun gibi günlerce uğraşarak siz bir güvenlik politikasını oluşturursunuz kurumlar için ya da ülkeler için. Bu bir süreçtir. Bir anda bir sonuca varılacak bir konu değil. Biraz önce arkadaşımız bahsetti. Arkadaşımızın ismini ben hatırlayayım şimdi.
Barış Bey.
Barış arkadaşımız bahsetti. Hiçbir zaman güvenlikte %100 koruma yoktur. İlla ki açık olacak. O yüzden öncelik önemlidir. Risk önceliğiniz önemlidir. Şöyle söyleyeyim. Yaklaşık %80, 90, pardon, 95'lere kadar, 98'lere kadar koruyabilirsiniz. Çeşitli politikalar ve çözümlerle. Sıfırdan 98'e gelene kadar, 97'ye gelene kadar 100 lira harcadığınızı düşünün. O 98'den 100'e gitmek için 1 milyon harcasanız dahi o kapanmaz o gap. O yüzden her zaman bir açık olduğunu bileceğiz. Riskin ne olduğunu bileceğiz. O riski karşılaştığımızda ne yapacağımızı bileceğimiz politikaları kuracağız. Siber güvenliğin ana temeli budur bakmış olduğumuzda. Diğer taraftan şurada görmüş olduğunuz gibi dünyada siber güvenlik saldırılı olayları inanılmaz derecede artıyor. Yani 2019'da burada yanlış yazılmış 3 milyon küsürken 2020'de 11 milyona çıkmış siber saldırı incident olayı. Yani bunun sebebi işte dijital dönüşüm, Internet of Things'leri bahsetmiş olduğum tüm teknolojilerden getirdiği açıklar işte sizin bu siber açıklarınızı şey yapıyor. O yüzden bahsetmiş olduğumuzda dünyada zaten şu an 3. Dünya Savaşı falan çıkmasını beklemeyin. O çoktan çıktı. Şu an Rusya, Batı, Çin, Amerika burada zaten yıllardır inanılmaz bir savaş var. Ve inanın ülkelerin ordularının çok ciddi siber güvenlik ekipleri var. Binlerce kişiden oluşan. Hepsi birbirine saldırıyor. Yani birisi bir Microsoft'un bilmem neyine giriyor. Orada bütün devlet kurumlarının bilgilerini sızdırıyor. Öteki öteki tarafa saldırıyor. O yüzden biz ülke olarak siber güvenlik politikalarımızı millileştirmemiz lazım. Hemen böyle millileştirmek çok da kolay bir şey değil. Adamlar 40 yıldır yazılım yapıyor yurt dışında. Biz daha yeni başlamışız bunlara. Ama en azından bir yerden başlamamız lazım. Fakat bunun için en önemli şey bilinç. Bilinçlendirmemiz lazım insanları. Ben kapanırken de biraz önce bahsetmiş olduğum kurumsal siber güvenlik saatlerce konuşacak konu. Barış'ın bahsettiği gibi birkaç şeyden bahsedeyim size. Hani basit ne yapılabilir diye. Her zaman her tarafta notebook'unuzdaki, bilgisayarınızdaki, telefonunuzdaki software'leri, uygulamaları güncel tutmanız lazım. Çünkü onlar her zaman bir patch yayınlarlar, bir siber son ataklarla alakalı. O öyle. İkincisi her zaman bir backup almanız lazım. Ne olursa olsun bilgilerinizin geriye olması lazım. Diğer taraftan sizin özellikle password'leri kuralına uygun ve multi-factor dediğimiz çift güvenlikli sistem tutuyor olmamız lazım. Ve hem network tarafı hem de cihazın içindeki birçok hard diski de encrypt ediyor olmanız lazım. Bunlar çok basit şeyler, kurallar. Şimdi ben burada çok teşekkür edip şey yapıyorum. Bu konu bahsetmiş olduğumuz gibi hocam çok derin bir konu. Yani ben mesela başlasam gece 12'ye kadar rahat konuşurum bu konu üzerine. Çünkü siber güvenliğin nereden baksanız 50 tane farklı konusu var. Ama şuna inanın, biz ne yaparsak yapalım, eğer bu siber güvenliği tam bir politikası oluşturamazsak, şu biraz önce bahsetmiş olduğumuz yararlı geçecek bütün teknoloji ülke olarak bizim tam tersi bize negatif olarak yansıyacak durumlar oluşturur. O yüzden çok dikkatli olmamız gereken bir sürece giriyoruz hocam.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim. Uzatmadım umarım. Biraz hızlandırdım.
Yok, estağfurullah. Vaktinizi çok da efektif kullandınız. Sağ olun. Siz de aynı ben Barış Bey'de de not almıştım. %100 koruma mümkün değil dediniz. Bu çalışmaların devam etmesini zaten bahsetmiştik. Devletlerin, ülkelerin bu konudaki yatırımları, işte siz de örnek verdiniz. Biz de her zaman pazarlamada iddia ediyoruz. Yani bugün bir savaş çıksa işte bilmem kaç milyon dolar kayıptan bahsediliyor ama fark etmiyor. Adam Çin'deki bir hacker, işte Amerika'daki bir ilaç firmasının 20 yıllık çalıştığı kanser verilerini işte 5 dakika içerisinde çekiyor ve milyonlarca dolar zaten zarara uğratıyor. Dediğiniz gibi bunlara önem verilmesi gerekiyor.
Size çok bir tane 10-15 tane bir örnek vereyim. Bakın ne kadar önemli.
Buyurun.
İsim vermeyeceğim. Bundan 2-3 yıl önce Türkiye'de bir uluslararası, Türkiye uluslararası aksiyon olan bir milli firmamız uluslararası bir ihaleye girecek. İhaleyi kaybediyor çok ufak bir farkla. Yabancı Çinli firma ya da Rus firma alıyor. Sonra ortaya çıkıyor ki hackerlar bu firmaya girmişler. O proje bilgilerinin, teklif bilgilerine ulaşmışlar. Ne teklif edilecek, neler bütün detaylarına ulaşmışlar ve ona göre strateji kurmuş.
Maliyet analizleri vesaire.
Yani bakın ne kadar önemli. Milyar dolar projeden bahsediyoruz değil mi? Yani o yüzden hani bahsettiğim gibi en kadar bilinçlendirmemiz lazım bütün yöneticilerimizi.
Dünya Savaşı'yla eşdeğer.
Amacımız bu olmasın.
Peki Hakan Bey, süremizi taştık ama size çok özel bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Yayının da belki biraz dışına taşıyacağım ama şahsen merak ediyorum. Bu kadar dünyada kişisel güvenlikten biz bahsederken mesela 20 yaş challenge falan gibi kampanyalar düzenleniyor. Bunu da bunların içerisine dahil edebilir miyiz? Bu konuda bir iki dakika fikrinizi alabilir miyim? Merak ettim.
Bakın şimdi 20 yaş challenge dediğiniz o kadar akıllıca planlanmış bir şey ki. Yani siz bu big data dediğiniz o büyük firmaların bir veri sağlıyorsunuz. Benim 20 yaşındaki resmim yok değil mi Facebook'ta? Ben çünkü çok daha fazla soğan sonra kullandım.
Tabii.
Birçok insanın yok. Şimdi bu 20 yaş challenge ile insanlar 30-40 yaşından sonra Facebook ya da başka bir şeyler kullanan, Instagram kullanan firmaların insanların geçmişe dönüp bilgilerini alıyorlar.
Aldıkları nedir? Resim. Resim de, fotoğraf da çok ciddi bir bilgidir bakmış olduğunuz zaman. O yüzden bir 20 yaş challenge falan dediğim şeyler, bunlara çok dikkat etmek lazım.
Big Data'yı bedavaya getirmiş oluyor.
Bunlar büyük firmaların, başka bir takım hesap kitap olan kurumların aslında bizi tuzağa düşürmek için yapmış olduğu challenge'lar. Bunlara çok girişmemek lazım. Benim düşüncem o.
Hatta şunu da ekleyebilir miyiz? Çok mu komplo teorisi olur? Bu firmaları destekleyen ülkelerin terörizm vesaire gibi konularda daha rahat kişileri teşhis edebilmesi için bedava veri toplaması diyebilir miyiz?
Bakın ben size söyleyeyim. Şu an Facebook'tan, Instagram'dan, Google'dan atladı bütün firmalar Amerikan istihbaratıyla kol kola çalışır. Mümkün değil onların şey olması. O yüzden bütün o bilgiler oraya gidiyor.
Bağımsız.
Hiç merak etmeyin. Tam da dediğiniz konuda kullanılıyor bunların hepsi.
Dikkatli olacağız. Peki. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Dediğim gibi hem Ufuk Hocam'la hem Barış Hocam'la olduğu gibi sizinle de ayrı bir yayın yapmayı çok isterim müsait olduğunuz bir zaman.
İnşallah. Her zaman, her zaman seve seve katkı sağlarım hocam.